Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videoyu telefondan çekeceğiz arkadaşlar. Sınava az bir süre kaldı. Bu iki günde özet konu anlatımlarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Sınavda şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bu yayında bir genel tekrar gibi olur arkadaşlar sizin için. Şimdiden herkese kolay gelsin. Amerika Birleşik Devleti hangi anlaşma sonucu kurulmuştur? Versay Anlaşması arkadaşlar, İngiltere ile imzalanmıştır. Almanya'nın Birinci Dünya Savaşı sonrası imzalanan Barış Antlaşması ile ismi aynıdır. Karıştırmayalım arkadaşlar, yani isim benzerliği var. Versay Antlaşması sonucu Amerika Birleşik Devleti kurulmuştur. Skyr ve Fjord kıyı tiplerinin ülkemizde görünmemesinin sebebi nedir? Matematik konu. Osmanlı Devleti denge siyasetini ilk olarak nerede uygulamıştır? Fransa'nın Mısır'ı işgalinde. Osmanlı Devleti'nde idari uyuşmazlık nerede çözülürdü? Şurayı Devlet, Danıştay arkadaşlar. Şurayı Devlet, Danıştay demek. İdari uyuşmazlıklar Şurayı Devlet'te çözülür arkadaşlar. Malazgirt'ten sonra Denizli'de kurulan İnançoğulları, Diyarbakır'da kurulan İnaloğulları, Bitlis'te kurulan Dilmaçoğulları arkadaşlar. İnançla İnal'ı karıştırmayalım arkadaşlar. Denizli'de kurulan İnançoğulları, Diyarbakır'da kurulan İnaloğulları. Nazilli Kongresi'nin toplanmasını sağlayan Galip Hoca lakaplı kişi kimdir? Celal Bayar. Şark meselesi nerede ortaya çıkmıştır? Viyana Kongresi'nde. Aday memurluk en az bir yıl, en fazla 2 yıl sürer arkadaşlar. Bu süre zarfında sağlık nedenleri hariç olmak üzere memurluk ile ilişkiyi kesilen kişi kaç yıl boyunca memur olamaz? 3 yıl boyunca memur olamaz arkadaşlar. Örümcek Ormanı nerededir? Gümüşhane. Osmanlı'da dini içerikli ilk isyan hangisidir? Şeyh Bedrettin 1. Mehmet. İkinci Dünya Savaşı başlamadan önce İtalya 1939'da hangi bölgeyi işgal etmiştir? Arnavutluk. Osmanlı Devleti'nde uygulanan ilk düşünce akımı hangisidir? Batıcılık, Lale Devri arkadaşlar. Bu da güzel bir soru. NASA'ya göre astronotlar hangi dili bilmek zorundadır? Rusça arkadaşlar. Berke zamanında İslamiyet'i kabul eden Moğol devleti hangisidir? Altın Orda. Berke Han'ı unutmayalım arkadaşlar. 1930 yılında yapılan yerel seçimlere hangisi katılmıştır arkadaşlar? Serbest Cumhuriyet Fırkası 1930 yılındaki yerel seçimlere katılıyor. Demokrat Parti zaten o dönemde kurulmamış. Terakkiperver Fırkası da Takrir Sükun döneminde kapatılmıştı. 1930 yılında Serbest Cumhuriyet Fırkası ve Cumhuriyet Halk Fırkası yerel seçimlere katılıyor arkadaşlar. Gayzer kaynak türlerine ülkemizde neden rastlanmaz? Aktif volkan olmadığı için. Akış hızı en yüksek olan akarsuyumuz Çoruh. Enerji potansiyeli en yüksek olan akarsuyumuz Fırat'tı. Fırat üzerinde Atatürk, Karakaya ve Keban barajları olduğunu unutmayalım arkadaşlar.
Marmara Denizi'ne dökülen akarsuyumuz hangisidir? Susurluk. Alya filminin yönetmeni kimdir? Can Ulkay. İsmet İnönü döneminde son başbakanı kimdir? Şemsettin Günaltay. Atatürk dönemi son başbakan Celal Bayar'dır arkadaşlar. Bunu da bilelim arkadaşlar. Osmanlı'nın vergi verdiği Moğol devleti hangisidir? İlhanlılar. 1533'te imzalanan İstanbul Antlaşması ile Avusturya Osmanlı Devleti'nin üstünlüğünü kabul etmiştir arkadaşlar. Kanuni dönemi. Avusturya Arşidüğü Osmanlı sadrazamına eş saymıştı. Bu üstünlüğü Zitvatok Antlaşması'nda kaybediyoruz arkadaşlar. Türkiye'nin ilk tabiat koruma alanı neresidir? Hacı Osman Ormanı, Samsun. Ülkemizde hangi toprak türü bulunmaz? Arkadaşlar ülkemizde laterit toprak türü bulunmaz. Doğu Karadeniz'de olan laterit benzeri toprak türüdür. Laterit toprak türü ülkemizde yoktur arkadaşlar. Dışarıdan doğup ülkemize dökülen akarsularımız hangisidir? Asi ve Meriç. Okyanusa kıyımız olmadığı için hangi kıyı tipleri ülkemizde görünmez? Haliç ve Vat. Lozan'dan sonra dış politikadaki ilk siyasi başarı hangisidir? Yabancı okullar arkadaşlar, Fransa'da yaşamıştık. Tevfik Fikret hangi fikri savunmuştur? Batıcılık. Takrir-i Sükun dönemi 1925-1929 yıllarını kapsar arkadaşlar. Soru tarzı 1, 2, 3 diye verir. Milletler Cemiyeti'ne üye 1932 mesela bu dönemde değildir. Soru tarzı bu şekilde gelir. Bu tarihleri bilelim arkadaşlar. Taşımacılık yapılan tek akarsuyumuz Bartın'dır. Dünyanın en uzun sıra dağları hangisidir? Ant Dağları. Kodlama ant içmişler en uzun olmaya arkadaşlar. Dünyanın en uzun sıra dağları Ant Dağları. Kanal Harekatı'nın komutanı Cemal Paşa'dır. Mostar Köprüsü'nün mimarı Mimar Hayrettin'dir arkadaşlar. Genelkurmay Başkanlığı nereye bağlıdır? Milli Savunma Bakanlığı'na arkadaşlar. 2024 Yaz Olimpiyatları nerede yapılacaktır? Fransa. İkinci TB dönemi 1923-1927 yıllarını kapsar arkadaşlar. Yine soru tarzı 1, 2, 3 verir. Hangisi ikinci TB dönemi değildir arkadaşlar der. Nutuk da 1919-1927 kapsar arkadaşlar, onu da bilelim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi AİHM nereye bağlıdır? Avrupa Konseyi'ne bağlıdır arkadaşlar. Ercümen-i Danış hangi padişah zamanında kurmuştur? Abdülmecit. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir tekrar yaptık sizlerle. Sınavda başarılar diliyorum arkadaşlar. Herkese kolay gelsin.